Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çok yeni bir detay buldum. İlk bu güncelleme çıktığında yeni harita falan gelmişti. Ne bileyim Gale gelmişti. Bu şeyde detayda yani şurada bir harita vardı. Oyun alanı yok. Şeydi böyle adamlar bir bayrak alana gidiyordu. Orada alan 100'e kadar gidiyordu. İlk 100 olan kazanıyordu. O detayda bunu inceleyeceğiz. O etkinliği oynayabilir miyiz? Oynayabiliriz ama kupa kazanmayız. Dostluk maçında oluyor bu arkadaşlar. Buradaki etkinlik dostluk maçlarına tabii ki de kalkmamış. Gördüğünüz gibi. Oynayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bakın oynayabiliyoruz. Ama sonra geldiğimizde kupa kasmak için olan yok. Yani bu Supercell tarafından yapılmış bir detay bence. Yani bilerek yapılmış bence. Oynanmak için. Tabii öğrendiler. O yüzden yani ne bileyim iyiydi. Bence güzel olmuş detay. Ben de yeni fark ettim burada. Bu Gürleyen Tapınak jeton ekle. Yani ben buradan ne ara kalktı diye düşünüyordum. Yine oynanabiliyormuş. Hatta bir el atalım. Vur kaç. Yani bence iyi bir detay olmuş. Bence bu etkinlik tekrardan gelebilir. Çünkü dostluk maçından kalkardı o zaman. Bence eksik bırakmamışlar bu şeyden. Yani eksik bırakmamışlar sağ olsunlar. Güzel olmuş ama yani. Dostluk maçında <laughs> oynanıyor yani. Dostluk maçının özellikleri. <laughs> Dostluk maçında ne gibi özellikler yapılır? <laughs> Böyle de olabilir. Şurada bir el atalım. Lan otomatik bastım için ya. Ulti de boşa gitti. Ay kesin 8. Yuh ya, iyi geçtiler. Ben oynamıyordum zor diye. Oha. Bu yarıyor buraya. Bomba koyuyor ya ulti olarak. Bence iyi olmuş. Sizce?
Primo'ya bak nasıl uçuyor. Gel Primo babanın gözü kucağına. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar işte. Bence iyi olmuş. Yükselmiyor. Bak benim. Ya yüksel ya. Bir B. Ya bu da böyle bir oyun işte arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada olan olmayan etkinliği dostluk maçında bulduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 etkinlik burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bence iyi olmuş. Herkese görüşürüz. Bye.